O anda kameralar kayıttaydı.
Çekme! Çekme! Çekme!
Yaralılar, enkazın altından kurtarılmaya çalışılanlar, panik ve korku, sinirler ok gibi gergin. Görüntüler İstanbul Fatih'teki can pazarından.
Çökecek üstüme, çökecek üstüme. Geleceğiz, geleceğiz. Ne gelen var ne giden var.
Kelimenin tam anlamıyla korkunç bir facianın eşiğinden dönüldüğü manzara çok korkunç. İşte bakın birlikte görelim. Koca tarihi binanın koca çatısı yerle bir olmuş. Yanındaki binanın hemen üzerine çökmüş. İçeride insanlar vardı ve çok ilginç bir görüntü işte. Karşıda bir ayakkabı var çatının üzerinde. O ayakkabı o çatıya nasıl çıktı onu da bilmek mümkün değil. Ve insanlar buradayken evleri başlarına yıkıldı. Can pazarı yaşandı. Gece yarısıydı. Bu binada 4 kişi yaşıyordu. Bitişikteki ahşap tarihi bina korkunç bir gürültüyle üzerlerine çöktü.
Ve söyledim, orada kaynanam yatıyor, dikkat edin dedim. Yani üstüne basmayın, ölür dedim.
Evleri başlarına yıkılan 4 kişi de enkaz altında kaldı.
Annesi işte ikisi beraber düşmüş oraya. Annesi yani zorla çocuk böyle malozdan altına kalmış.
Enkaz altında kalanların yakınları tepkiliydi. Aslında belediye ekipleri her türlü güvenlik önlemlerini de almışlar. Ne yapmışlar? Tarihi binanın önüne 5 metrelik demir saç koymuşlar. İşte hep beraber görüyoruz. Yani bu ne demek? Yetkililer demiş ki bu 5 metrelik demir saç bu koca tarihi binayı korur. Peki korudu mu? Elbette korumadı. Yaralılar tek tek binadan çıkarıldı. Bacağı beton blokların arasında kalan yaşlı kadının durumu nispeten ağır ama diğer 3 kişi iyi.
Gittik işte Mustafa Demir'e gittik. Yüz yüze konuştuk. Tamam dediler. 5 sene geçti aradan.
Binanın neden çöktüğü henüz bilinmiyor. Ancak geçtiğimiz günlerde yağan yoğun yağmurdan dolayı ahşap binanın şişip iyice ağırlaşmış olabileceği ihtimali üzerinde duruluyor. Öyle veya böyle yine korkunç bir facia kıl payı atlatıldı. İddiaya göre tarihi eser değerindeki binalardaki büyük tehlike içinse gerekli önlemler alınmıyor. İstanbul'un birçok noktasında böyle tarihi binalar var ve birçoğu da arka arkaya yıkılıyor. İddialara göre çoğunun da restorasyonu yeterince yapılmıyor. Ancak asıl görüntü, asıl ürküten görüntü işte tam da karşıda. Facianın eşiğinden dönülen binanın yaklaşık 10 metre ilerisinde başka bir bina görüyoruz. Çatısı oldukça hasar almış, neredeyse yıkılacakmış gibi görünüyor. Onun da içinde insanlar yaşıyor. Yani bu binada da herhangi bir facia yaşanması an meselesi. Bu binaların düzenli olarak restore edilmesi şart. Ancak prosedür gereği çivi bile çakılamıyor. Hal böyle olunca başka faciaların yaşanması kaçınılmaz görünüyor.